Sıcaklığın 5 dereceye kadar düşmesinin sebebi şehrimizi bu akşamdan itibaren etkisi altına alacak olan yüksel basınç. Kim bu yüksel basınç? Mafya falan mı? Yüksek basınç mı? Ay yüksek diye isim mi olur canım? Neyse hadi bakalım. Yüksek basınç. Ay ne adamlar var sayın seyirciler. Vallahi pat diye sıcaklığı düşürüveriyorlar. Neyse efendim. Yine hava bültenimize benim özlü bir sözümle devam ediyoruz. Havada bulut yok. Bu ne dumandır ya Rabbim. Sen güneş açtır da arzu kulunu utandır. <laughs> Hepinize donsuz geceler.
Ve böylelikle bir bültenimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde portakalın vitamini içinde mi yoksa kabuğunda mı saklıdır? Bunu Profesör Doktor Zekeriya Beyaz ve ünlü kabzımal Erman Toroğlu ile tartışacağız. İyi akşamlar.
Kerem. Bak bu Faruk'un en sevdiği şey. Tuzlu fıstık.
Bu da eniştemin en sevdiği parfüm. Artık senin de.
Bak bu da Faruk'un en sevdiği renk. Artık senin de. Çıkar şu ceketi. Bu arada şimdi ben sana bu kravatı takacağım. Kravatı takarken sen bizim eve geldiğinde yapman gerekenleri bir oku.
Yeşim'in ödevine yardım edeceğim. Aslı'nın korktuğu böceği elimle alıp atacağım. Timuçin televizyon seyrederken kapatıp ders çalışmasını söyleyeceğim. <coughs> Dilek'in boğazına yemek kaçtığında nazik bir hareketle ensesine vurup çıkartacağım.
Heh. Şu yazılanları yap. Gir gözüne Faruk'um, gözünü seveyim. Siz de rahat edin, ben de rahat edeyim.
Yeter, yeter.
Bana bak, numara yaptığını belli etme ha sakın.
Ay abla aşk olsun yani. Şimdi buradan kim söyleyecek enişteme bunları? Bu stüdyoda konuşulanlar bu stüdyoda kalır. Kimse hiçbir şey sızdırmaz.
Arzu, burası bir televizyon kanalı. Buranın amacı dışarı sızdırmak.
Evet, artık kesebiliriz. Yayından çıkın. Harikaydınız hanımlar. Haber bültenine renk kattınız. Doğrusu dilim varmadı yayını durdurmaya. <laughs> Şaka canım, şaka ya. <laughs>